Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün deprem tatbikatı yapılacak. AFAD'ın böyle bir uygulaması var. Bu uygulama daha önce Amerika'da falan kullanılıyordu. Yani herhangi bir kasırga durumu, acil yardım durumunda falan sirenler çalıyor, televizyonların yayını kesiliyor, telefonlara uyarı geliyor ve insanlar ona göre önlem alıyor. Bugün yapılacak uygulama daha önce bir kere test aşamasından geçmişti ama insanları korkutmuştu. Şimdi ise çarşamba günü mesaj attılar bana. Onun ekran resimlerini de koyarım. Dün attılar ve 18.57'de bu tatbikatın yapılacağını duyurdular. Önümüzde bilgisayarımız olacak, telefonumuz olacak. Hatta Android telefonumuz bir de iOS telefonumuz olacak. Hangilerine bildirim gelecek ona bakacağız. Ayrıca televizyonumuz açık olacak. Son olarak hemen camı açıp kameramızı dışarı tutacağız. Bakalım dışarıdan ses geliyor mu? Hareketlilik var mı? İnsanlar ne yapıyor? Onu gözlemleyeceğiz. 18.57'ye 20-22 dakikamız kaldı ortalama. Bakalım görelim arkadaşlar tatbikat nasıl olacak. Evet Fatih, saat kaç?
Abi saat 18.41, 16 dakika kaldı. Çok heyecanlıyım şu anda. Aslında ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Xiaomi marka telefonlara da bildirim gidecek mi? Ses uyarısı.
Senin elindeki Xiaomi mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir Android bir de iPhone'dan takip edeceğiz.
Ya
Yani iOS
iPhone'lara böyle bir olayın geldiğini görmüştük.
geçen sefer gelmişti.
Geçen sefer görmüştük ama Android'lerde de böyle bir olay olacak mı? Şu an onu merak ediyorum ben.
Aslında bu olayı nasıl bir altyapı oluşturmaya çalışıyorlar biliyor musun? Amerika'da mesela bir kayıp olduğunda, acil bir durum olduğunda televizyonlar tüm yayını kesiyor, bütün bildirimler gidiyor.
Aynen. Fırtına, kasırga, tsunami tarzında şeyler olduğu zaman.
Aynen. O tarz bir bildirim oluşturmaya çalışıyorlar. Güzel bir uygulama. Bu da denemeleri inşallah faydalı olur.
Evet.
Ben merak ediyorum. Urfa'dayız arkadaşlar şu anda. Urfa'nın Haliliye ilçesindeyiz.
Evet.
Bakalım bize bildirim gelecek mi? Televizyonların yayını kesileceği söyleniyor. Hem televizyonları çekeceğiz, hem telefonları çekeceğiz, hem de dışarıda bu tepki nasıl oluşacak, dışarıda kaç kişiye o ses gidiyor onu çekeceğiz.
Aynen.
Ondan sonra videomuzu yayınlayacağız.
Millet telaşlanacak mı acaba? Ben onu merak ediyorum aslında.
Hem CMAS'ı gönderelim hem TRT bildirimini gönderelim.
Evet, gönderiyoruz Sayın Bakanım. Şu anda CMAS bildirimini aktif hale getirdik. 18.57'de tüm Türkiye'deki vatandaşlarımıza sesli uyarı bildirimiyle birlikte, buna benzer bir sesle birlikte hepimizin cep telefonlarına uyarının bildirilmesini bekliyoruz. Şu anda yapmıyoruz. Cep telefonlarımıza geldiği andan itibaren çök kapan tutun hareketini yapmaya başlayacağız Sayın Bakanım. Aynı zamanda hemen akabinde TRT bildirimini gönderiyoruz. Gönderelim arkadaşlar, gönderdik. Yaklaşık 10 saniye içerisinde TRT FM canlı yayınını salonda dinleyeceğiz. Birazdan 10 saniye içerisinde tatbikat anonsunun 18.57 itibariyle 10 saniye içerisinde gelmesini bekliyoruz anons olarak. TRT'de geldi efendim. Otomatik olanlar sağ taraftakiler.
18.57 oldu. Evet, hadi bakalım. Başlıyoruz.
Ve beraberindeki heyet protokoldeki yerlerinden ayrıldılar ve 18.57 itibariyle çök kapan tutun hareketini uygulamalı olarak kendileri de gösteriyorlar. Tüm Türkiye'de şu anda uyarılar.
Nefes egzersizleri
Star TV kendi halinde. ATV'de.
gelir diyerek.
Show'da. Fox TV'de.
Benle mi?
TRT'den devam edelim. Hiçbir kanala çıkmadı. Abi tatbikat 57 dedi. 59 oldu. Telefonlara mesaj gelmedi. Yalnız şurada FM'de 56, yeni 57 oldu. Dışarıda da herhangi bir hareketlilik yok. Urfa'yı tatbikat almadılar. <laughs>
Biraz önce bir radyo yayına otomatik girdiği için elbette ki ardından
19 girmedi. Olmadı.
müzik devam etmiş oldu.
Arkadaşlar 3 dakika geçti ama olmadı. Telefonlara herhangi bir bildirim gelmedi. 4 dakika geçti.
Rize'de de Çevre Şehircilik Bakanımız bir
Android'imiz de burada. iOS telefonumuz da burada. Bildirim gelmedi.
kafeden katılıyor.
Televizyonlara da baktık. Özel kanallarda da yer almadı.
Onlar da o kafede çök kapan tutun yaptılar.
Sadece TRT'de bir de Kanal D'ydi galiba. Bakayım şuradan ikinci sıradaki televizyondu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde aynı şekilde tatbikata katılındı.
Evet, Kanal D'de verildi. Diğer televizyonlarda verilmedi. Uygulama çok güzel ama <laughs> Urfa'ya bildirim gelmedi. Biz maalesef herhangi bir depremde Allah göstermesin öldük arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Videoyu farklı düşünüyordum arkadaşlar açıkçası. Şöyle saçımı başımı da düzelteyim hemen. Arkadaşlar videoyu farklı düşünüyordum açıkçası. Şöyle sirenler çalar, ben de çekerim, dışarıdan biraz görüntü alırım tarzı düşünüyordum ama olmadı. Arka plandan televizyondan yine sesler geliyor ama bize bildirim gelmedi. Yapılan tatbikatı beklerken bizde bu tatbikat gerçekleşmedi.
Ercan Bey Ege yapabildi mi?
Arkada televizyonda hala konuşmalar devam ediyor ama olmadı. Bize gelmedi. Buradan ha, geldi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Arkadaşlar Urfa'ya 2 dakika gecikmeli, 6 dakika gecikmeli geldi.
Bu kadardı. Bütün milletimize teşekkür ediyoruz. Bütün kurumlarımıza, bütün bakan yardımcılarımıza, bütün bakanlıklarımıza.
Bildirimde arkadaşlar AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda ülke genelinde deprem ani çök kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır. İngilizce'de altta aynı yazılar yazıyor arkadaşlar. Bu arada biraz önce <laughs> söylediklerim için özür diliyorum. Geldi ama gecikmeli geldi. Olsun o kadar. Ankara Urfa arası 900 kilometre. <laughs> Burada iPhone'a geldi, yani iOS'a geldi ama Android'e gelmedi. Fakat 5 dakika gecikmeli geldi. Yani 57 yerine 02, 19.02'de geldi. Uygulamayı takip ettik beraber televizyondan, iPhone'dan ve Android'den. Ne yazık ki Android'e gelmedi.
Evet abi, gelmedi ya.
Ben ilk başta ben öldüm diye hesaplıyordum depremde ama bildirim gelmediği için. Ya aslında bu işin esprisi arkadaşlar.
Vallahi abi, bu olaydan sonra iPhone alma kararım kesinleşti artık.
Yani iPhone almalısın.
Yani
Arkadaşlar yaklaşık 5 dakika kayıt yaptık. Fatih de yanımdaydı. Televizyonlarda sadece Kanal D ve TRT 1'de gösterildi. 5-6 kanala baktım.
acaba
Telefonlarda sadece iPhone'a geldi. Bu sistem oturur büyük ihtimalle. Sence nasıl bir sistem?
bence yani şöyle bir olay olması lazım. Yani bütün telefonlara aynı anda gitmesi lazım. Böyle hani iPhone'a gidiyor, Android'e gitmiyor diye böyle bir şey olabilir mi yani?
O düzenlemeler yapılır ya. Ayarlamalar yapılır.
Ya da benim telefon yurt dışı kayıtlı olduğu için de onunla alakalı bir durum olabilir mi acaba?
Acil durum felaketlerinde falan kullanılacak.
Yani belki de şöyle bir şey düşünmüş olabilirler. 18.57'den sonra her bir dakika bir bölgeye gidiyor olabilir. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesine 18.58'de, Marmara bölgesine 18.59'da, hani hatları şebeke yoğun tutmamak için aynı anda gitmiş olabilir yani.
Yani olabilir. Şebeke hattını yoğun tutmamak adına. Aynen. Aynen, mantıklı.
Ben böyle bir şey düşündüm.
Mantıklı. Mantıklı. Güzel düşünün. Uygulama nasıl?
Uygulama güzel, beğendim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.